Evet.
Hüseyin Hocam. Ay Hüseyin Hocam, benim bir şikayetim var. Benim kızım sizin okulunuzda Gülter Hanım'da öğrenci, birinci sınıfta. Hocam ben çocuğumun sınıfını değiştirmek istiyorum. Hiç memnun değilim öğretmenimizden. Çocuk parmak kaldırıyor, hiç söz hakkı vermiyor benim çocuğuma ya. Ben oğlumu da buraya gönderdim. Benim kızım çok da zeki. Bana çekmiş biraz da çabuk algılıyor ama birazcık yavaş yazıyor. Yani onun için de kızılmaz ki çocuğa. Kızmış ya geçen gün. Vallahi ben değiştirmek istiyorum sınıfını hocam. Lütfen ya, bu konuda bir şey yapın.
Hanımefendi çıkar mısınız ya? Çok işim var benim.
Ay ama ya
Çıkar mısınız? Çıkın. Çıkın lütfen. Aman şu- Ya arkadaş bu nasıl bir şeydi ya? on iki ders diyor bunlara. Bu uzaktan eğitim, yakından eğitim. Arkadaş nasıl çıkacağım ben bu işin içinden ya? Buyurun.
hocam merhabalar.
Buyurun hanımefendi. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hocam benim burada sizin Gülter Hanım'da kızım var. Birinci sınıfta.
Evet.
Ama çok şikayetçiyim. Ben sınıfımı değiştirmek istiyorum hocam.
Şimdi e, bir sorunu dinleyebilir miyim? Ben genellikle not alırım sorunu. Ondan sonra e, ilgili öğretmenler, rehberlik servisimizle görüşebiliriz.
Hocam,
Beraber de olur.
hocam benim kızım derste parmak kaldırıyor. Hiç söz hakkı gelmiyor çocuğuma. Biraz da yavaş yazıyor. Benim kızım pek akıllıdır. Bana da çekmiş ama biraz yavaş yazıyor. İşte öğretmen de bunu sorun yapıyor. Geçen gün kızmış çocuğa. Bağırmış sınıfın içinde.
Öğretmenimle hiç görüştünüz mü Işık Hocam?
E, görüşmedim. Ben direkt sizin yanınıza geldim Hüseyin Bey. Ben çocuğumun sınıfını değiştirmek istiyorum.
Hmm. Gülten Hanım'la görüştünüz mü?
Hayır, gör, görüşmedim. Hiç görüşmedim kimseyle.
Niye görüşmediniz?
E çünkü benim çocuğum, ya ben onlarla şimdi görüşürsem benim çocuğuma cephe alacaklar hocam. Sınıfını değiştirmek istiyorum ben direkt.
Hayır. Şimdi bizim öğretmenlerimiz çözüm odaklı. Sorunlarınızı hep beraber çözeceğiz. Sizinle, rehberlik servisimizle, öğretmenimizle beraber. Ama sorunu sadece ben değil. Sınıf öğretmenimiz de olacak, rehber öğretmenimiz de, siz de, hatta eşiniz de olacak.
Hocam çözebilir miyiz öyle? Ben değiştirmek istiyorum.
Çözeriz, çözeriz.
Ben böyle olmadı bir türlü.
Sorunları, şimdi sorununuz varsa biz mutlaka çözeriz.
Ben
Ben çocuğun sınıfını bir alabilir miyim?
bir G'de hocam, Gülter Hanım'da.
bir G, Gülter Hanım'da.
Evet, Asya.
Bir de cep telefonunuzu alsam.
Evet hocam, beş yüz beş.
Evet.